Merhabalar. Çorum KRT Otomotiv Fiat Yetkili Servisinden Rabia ben, müşteri ilişkileri sorumlusuyum. Bugün sizlere 31 Mart 2026 tarihine kadar geçerli olan ulusal servis kampanyamızdan bahsedeceğim. Mekanik servis işlemlerinizde araç yaş sınırı fark etmeksizin yapmış olduğunuz alışverişlerinizde 30.000 TL'lik tutarlarınızda 1 yıl veya 50.000 kilometre uzatılmış garanti ya da Connect cihazı hediye ediyoruz. Online randevu oluşturduğunuz zaman mekanik işlemlerinizde %5 indirim uygulanacaktır. Şahıs ve kurum müşterilerimizde araç yaşı fark etmeksizin %20 motor yağı kampanyamız bulunmaktadır. Ana bakım kampanyalarımızda ise araçların 3 yaş, 5 yaş ve 8 yaş kampanyalarımız bulunmaktadır. Bunların içerisinde 3 yaşındaki araçlarımızdaki yapmış olduğumuz indirimler motor yağında, bakım işçiliğinde ve diğer filtrelerinde %20 oranında indirim bulunmaktadır. 5 yaşındaki araçlarımızda bakım işçiliklerinde, bakım yedek parçalarında %25 oranında indirim, gene motor yağımızda %20 indirimimiz devam etmektedir. 8 yaşındaki araçlarımızda ise %30 yedek parça, %30 işçilik, %20 motor yağı kampanyalarımız devam etmektedir. Ayrıca bu yaş kriterine uygun olan araçlarda bakım yapıldıktan sonra bir yıl boyunca kullanabileceği acil yol yardım paketi hediye edilecektir. Bu kampanyalar haricinde Yapı Kredi World Card'a 5 taksit imkanı bulunmaktadır. Bu ve bunun gibi kampanyalarımızdan haberdar olabilmek için bizlere 0364 333 1053 telefon numaralarımızdan ulaşabilir, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok gibi sosyal medya platformlarından takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler, keyifli sürüşler dilerim.